dans ediyorsun sen savaş. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Vay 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 beyimiz de gelmiş. Al kırdım kırdım. Size basma basma oraya oraya oraya. Kırdım kırdım. Salak yemin eden geri bu çocuk ya. Loser! You're a loser! Ne oluyor lan burada? Bu herif de kim ya? Ne bileyim ben? <laughs> bu herif kasap galiba. Sen niye bas Sen niye alıyorsun? Sen kime ne yapıyorsun? Ne vuracaksın? Ben seni kırdım Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Sen ölmedin mi ya? Burada, burada kavramı vuruyorsun. Dur abi Allah. Aranızda kavga etmeyin çocuğum! Hihihiii bu haydi! Hihihiii bu haydi! Bırak ulan! Ulan! Amcana silah mı çekiyorsun? Ulan! Baba yarısıyız be! Teyze kardeş. Çok iyi yiyeyim kıyma canıma. Bunu alın. <laughs> Bak bunu buradan alın. Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. yes' Itch, itch, itch! a bomb! Bizi mi kopartıyorsun? Anlamadım ki. Beni yani beğenmiyor kinim damından atlayamadım Rafkinin damından atlayamadım Liraların döküldü Merhaba ben Murat Koyayım da Turat Sarıların sülü derler bu topraklarda.